Patron, sen benim arabayı mı değiştirdin? Ben başka arabayla mı çıkacağım artık?
Hiçbir arabayla çıkmayacaksın Cem. Çünkü artık burada çalışmıyorsun.
Nasıl yani? Beni işten mi çıkardın?
Evet.
Sen istedin bunu değil mi Akif abi?
Yo. Ben karışmadım. Ben sadece kız kardeşini evlendirmek pahasına milletten para aldığını, sonra da üzerine yatıp geri ödemediğini söyledim. Patronun da böyle bir adamla çalışmak istemediğini söyledi.
Ama abi sen böyle bir şey olmadığını biliyorsun. Üstelik senden aldığım parayı sana geri iade edeceğime dair söz verdim sana abi.
Kusura bakma ama benim durağımda boynuzlulara yer yok.
Ne diyorsun lan sen? Ağzını topla şerefsiz!
Yalan mı lan? Bacının karşılığında Akif'ten para almadın mı he?
Lan sus! Lan bana bak! Gebertirim seni! Sen hangi cesaretle benim namusuma laf ediyorsun lan?
Erkekliğini millete göstereceğini bacına gösterseydin.
Bırakın! Şunun pis kanıyla ellerinizi kirletmeyin. Bana bak lan! Sakın bir daha buraya gelme. Duydun mu lan? Pislik!
Buraya gelip millete erkeklik taslayacağına az biraz delikanlı ol, onurlu ol. Aldığın parayı geri ver. Şimdi defol git buradan.
Defol!
Hanımlar, bizim işimiz gücümüz var. Kahvaltı servisinizi kendiniz yapmalısınız.
Ben e, evin düzenini bilmediğimiz için biz...
Bunun bu evdeki görevi ne? Hiçbir iş yapmıyor. Bari servisi o yapsın.
İpek, şu masada kalanları toparlayıver. İpek bu evde sadece Kerim Bey ve ailesine hizmet edebilir. Siz kendi işinizi kendiniz göreceksiniz. Buyurun Selda Hanım.
Her şey yolunda mı?
Yolunda Selda Hanım.
Kerim'le oturduk, sizle ilgili bir karar verdik. Eğer siz de isterseniz burada kalabilirsiniz.
Gerçekten mi?
Aşağıda hizmetlerin kaldığı bir oda var. Orada kalırsınız, ev işlerine yardım edersiniz. Tabii maaş da verilecek.
Allah razı olsun Selda Hanım.
Bugün çıkıp ihtiyaçlarınızı karşılarsınız. Bunun için avans da vereceğiz. Meryem, bugün Kerim işe geç gidecek, öğle yemeğine kalabilir.
Tamam Selda. Aşağıda kalmanız zor. Ama elimden geleni yapacağım. Depo olarak kullanılan bir oda var. Daha olmadı orayı bir hali yola koyarız.
Pardon. Depoda mı kalacağız? Ben depoda falan kalamam. Gerekirse Kerim Bey'le konuşuruz.
Kızım, sen böyle devamlı sorun çıkaracaksan seninle işimiz çok zor. Efendim Mehmet. Tamam. Söylerim. İpek aşağı gelsin. Tamam. İpek, annen gelmiş. Mehmet kapıyı açacak. Gelsin de bir fincan çayımızı içsin.
Yok, teşekkür ederim Meryem teyze. Biz annemle bahçede otururuz.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.